Merhabalar. Yarın Güneş-Jüpiter kavuşumu gerçekleşecek. Bugün 4 Mart 2022, yarın 5 Mart 2022. Yani yılın en şanslı günü astrolojik olarak. Bu nedenle ben de Instagram'da bir anket yapmıştım. Konumuz ne olsun diye sizden gelen en yüksek istek iş ve para konusundaydı. Yani iş, kariyer ve para. Şimdi bunun üzerine bir açılım yapacağız. Ben normalde yeni ay zamanlarında, dolunay zamanlarında açılım yapmıyorum. Bu doğru bir şey de değil zaten. Mutlaka öncesinde ya da sonrasında yapmak gerekir. Aynı şekilde Güneş-Jüpiter kavuşumu da önemli bir gün, önemli bir an. Tam o anda yapmayı tercih etmedim. Yine öncesinde, bir gün öncesinde yapmayı istiyorum ki enerjiler çok karışık olduğu anda açılımda yanılmalar olabilir. Mümkün olunca nötr kalmak, o size kanal olabilmek adına, kanal olabildiğim alandan yayın yapabilmek adına mutlaka öncesinde yapıyorum açılımları. Yine akşam saatlerini her zaman tercih ederim. O yüzden hep mumları ve karanlığı görürsünüz açılımlarımda. Bunu da artık takip edenler şaşırmıyorlar. Instagram'dan düzenli olarak yapıyorum yayınlar. Bugün canlı değil de kayıt bir yayın yapmak istedim. Biraz daha belki kaliteli olabilir yayın diye düşündüm. Bakalım bir deneyeceğiz. Hem Instagram'a hem de YouTube'a koyacağım. Her ikisinden de takip edebilirsiniz. 10 kartlık bir açılım yapacağız. Yine keltik açılım. Ben her zaman seanslarımda da danışmanlıklarımda da bu açılımı kullanıyorum. Yıllık öngörülerde de bana çok güzel rehberlik etmiş oluyor. Yani yıllık öngörünün detayını almak için genelde hep bu açılımı kullanırım. Bakalım Güneş-Jüpiter kavuşumunda bizi, bu yayını izleyen herkesi iş para konusunda ne gibi şeyler bekliyor? Balık burcunda olduğu zaman Jüpiter çifter çifter verir şanslarını. Umarım hepiniz bolluk bereket içinde çok çok paralar kazanarak böyle bir devreye girersiniz diyorum ve bu yayını izleyen herkes adına birazcık daha karacağım. Birazdan da kartlarımı keseceğim ve seçmeye başlayacağım. Bunlar da Zener kartlarım. Yakına dursun. Evet, tarot konusu biraz okült bir konu. Biraz karanlıktan korkmayanların konusu. O yüzden akşamları baktığımı söylüyorum. Bazı ekollere göre gece tarot bakılmaz. Bazılarına göre gündüz bakılmaz. Farklı farklı konularda farklı farklı hocalar var. Burada birçok kişiyi takip ediyor olabilirsiniz. Ama ben Oğuzhan Ceyhan ekolünden olduğum için ondan öğrendiğim tarzda bakıyorum ve bunun dışına da çıkmıyorum kesinlikle. Çünkü bana en doğru hissettiren ve en iyi kanal olabildiğim sistem bu.
Şimdi birazcık daha karacağım. Evet. Şimdi seçelim bakalım. Umarım siz görmüyorsunuz şu an. Çünkü ben görmüyorum. Genelde canlı yayında yaptığım için şu an sabit bir kamerayla ilk defa deniyorum. Bakalım Güneş-Jüpiter kavuşumu <coughs> çok pardon, bizim için neler gösterecek. Biraz tütsü boğazımı yakabiliyor bazen. Onun için kusura bakmayın diyorum ve başlıyorum. Vay vay vay. Açar açmaz şeytanla karşılaştım arkadaşlar. Neler var bilinçaltınızda böyle. Değnek kralı ve şeytan geldi. Değnek prensi geldi ve kupa kraliçesi ve güneş geldi. Çok enteresan. Bir kere olayın arka planında, isterseniz, yani normalde böyle başlamam ama bu sefer böyle başlamak istiyorum. Olayın arka planında bir mükemmeliyetçilik var. Olayın arka planında aynı zamanda büyük umutlar var. Büyük hak edişler var. Yüksek bir enerji var. Asıl yani arzu ettiğimiz, kendi içimize yola çıkmamızın asıl sebebi çok aslında iyi bir niyet. Yani burada dinleyen herkesin çok gönülden, ta içeriden, çok özünden, çok iyi niyetli olduğuna gerçekten inandım. Şu kartı gördükten sonra. Çok iyi insanlar izliyor beni. Gerçekten çok mutlu oldum bunun için. Ama şu anki durumun içinde bir fesatlık var. Yani işe fesat sokan birileri var. Bunlar Koç, Aslan, Yay burçlarından olabilir.
Buna lütfen dikkat edin. Değnek kralı ve değnek prensi geldi. Hem ateş burçlarından birisi olabilir ya da bir konuda çok aceleci davranıyor olabilirsiniz. Bu konuya lütfen çok çok dikkat. Yani burada daha açar açmaz şeytanı görmek bir açılımda mutlaka bir fesat olduğunu gösterir işin içinde. Belki iş konusunda kuyunuzu kazan birileri var. Belki kazancınıza engel olan birileri var ya da çok yanlış bir algıyla yönetiliyorsunuz. Niyetiniz çok temiz, çok iyi olmasına rağmen yanlış bir takım sularda yüzüyorsunuz demek oluyor bu. Yani bilmiyorum bulunduğunuz yerde çok mu dedikodu var, çok mu iş çeviren birileri var ama yanlış bir yöne bakıyorsunuz. Yani bence biraz kafayı değiştirmek gerekiyor. Benim daha açılımı bitirmeden şu anki durumda ilk söyleyeceğim şey bu. Kafaları biraz değiştirmek şart. Yakın geçmişte Kupa Kraliçesi geldi. Yakın geçmişte bir kadın desteği olabilir. Yengeç, balık ve akrep burcu bir kadın olabilir bu. Güzel bir adım, bereketli bir adım atılmış olabilir. Zaten Jüpiter bu sene balıktaydı hep. Bu sene başında ne gibi işlere başladıysanız ya da son bir ay gibi bir sürede, 3-4 hafta gibi bir sürede ne gibi bir şeylere başladıysanız bereketli bir şeye adım atmış olma ihtimaliniz yüksek. Yani aslında güzel bir başlangıç, güzel bir adım atılmış ama dediğim gibi <coughs> yanlış sularda yüzdüğünüzde bir gerçek. Lütfen kafa yapınızı değiştirmek için gerekli çalışmaları yapın. İsterseniz farkındalıkla ilgili çalışabilirsiniz, başka çalışmalar yapabilirsiniz ya da kötü niyetli insanları biraz etrafınızdan ayıklamaya çalışın. Biraz daha gözü açık olmaya çalışın. Bunu yaptığınız takdirde yine çok yakın bir dönemde, yani diyebilirim ki 3-4 hafta gibi bir süreçte, bir ay gibi bir sürenin içinde çok güzel, çok masum bir yakınlaşma olabilir birisi. Yani bunu ilişki anlamında söylemiyorum. İş anlamında da çok güzel, çok içten kalpten beklediğiniz bir teklifi alabilirsiniz. Ama söylediğim gibi biraz bakış açınızı değiştirmek, yanlış insanlara doğru değerleri vermemek, doğru insanlara da yanlış değerleri vermemek çok çok önemli. Bir yıkım yaşanmış. Yaşadığımız durumun içinde bir Bir yıkımın üzerine gelişiyor her şey. Ve beklentimiz aslında dışarıdan bakıldığında bizi dışarıdan görenler belki güçlü görüyorlar, bereketli görüyorlar. Birçok insan, şu yayını izleyen birçok kişi maddi açıdan zorlanıyorsa bile bunu hiç belli etmiyor olabilir. Kuyruğu dik tutuyor olabilir. Ya da dışarıdan bakan biri onu çok rahat, bolluk bereket içinde görüyor olabilir. Ama içinizde yaşadığınız yıkımı bilen yok. Bunu tek bilen sizsiniz. Belki etrafınızdaki 2-3 kişi. Ama duruma bakarsanız kuyruğu dik tutma durumu, yani tam aslında ülkemizin durumunu yansıttı şu durum yani. İçten içe yıkılıyoruz, içten içe çok büyük kriz altındayız ama baktığında herkes de sanki bu durumu sindirebiliyormuş, tolere edebiliyormuş gibi bir hava var. Ama ben bunu tabii ülke geneli için söylemiyorum. Yani şu an açılımı dinleyen herkes için geçerli. Ne yıkım yaşamış olursanız olun, üzerine giydiğiniz yani o zırh aslında bu kötü bir tablo da çıkartmadı benim karşıma. Yani ne olursa olsun hani kol kırılır yani içinde kalır. Her ne olursa olsun böyle asil bir görüntüye sahip olmak yani kötü bir şey değil. Ama bir anlamda onu dışa vurmayı da bilmek lazım diye düşünüyorum. Açılımı tamamlarken başka tavsiyelerim de olacak bu konuyla ilgili. Peki beklentimiz nedir? Bizim bütün bu maddi konularda şu anki yaklaşan Güneş-Jüpiter kavuşumunda Mart ayında yılın en şanslı günü yaklaşırken içinde bulunduğumuz beklentiler birazcık daha sanki vurkaç yapmaya yönelik gibi arkadaşlar. Bu yani biraz dedim ya, niyeti düzeltmek lazım. Biraz bakış açısını düzeltmek lazım. Yani ne kadar günü kurtarır şekilde bakarsak o kadar bocalarız biz bu işte. Lütfen bunu da tamam yarın çok güzel, çok şifalı bir gün, çifter çifter şanslar gelebilir. Batanlar da çifter çifter batabilir. Yandan da batabilir. <laughs> Onu da söyleyeyim bu arada. Sadece iyi bir şey anlamına gelmeyebilir bu. Niyeti bozuk olan bir takım insanlar olacaktır etrafta. Onu da söyleyeyim. Yani ya bir kriz geliyor, krizi fırsata çevirmek isteyip hani o şekilde yükselmek isteyen kişiler olacaktır. Bunlara karşı çok çok temkin diyorum. Nihai bir sonuç olarak ise bakalım neler söyleyebiliriz. Biraz detaylandırmak istiyorum nihai sonucumuzu.
Evet, bizi bekleyen 3-6 ay içindeki sonuç. Güzel bir fırsat yakalıyoruz. Aklın keskin kılıcı devreye giriyor olabilir. Bunu yapmak bize kazandıracak. Emek vermek, çalışmak. Evet, bunu da yapıyoruz. Şu an izleyen kişilerin ben çalışkan insanlar olduğuna inanıyorum. Elinden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışan, üretmeye çalışan insanlar olduğunu inanıyorum. Ama bütün bunların yanında da bir takım fırsatları görememe ve biraz bereketin kısılması gibi bir durum da ortaya çıkıyor. Diyeceksiniz ki şimdi Jüpiter balık, Güneş balık, bu nasıl bereketsiz, nasıl olabilir bir şey? Bütün bu açılımdan çıkartabileceğim sonuç aslında bir yandan çok dengeli çıktı. Yani iyi ile kötünün müthiş bir şeyi var burada. Hem dengelenmesi var hem de birbirini nötrlemesi var. Yani ne kadar iyi o kadar kötü gibi. Yani çok tarotun en olumsuz kartlarıyla en olumlu kartları bir arada. Her zaman böyle açılımlar denk gelmez. Bunu da şu şekilde yorumlamak istiyorum. Etrafımızdaki fırsatları gördüğümüz sürece, görmediğimiz sürece maalesef bir kısırlık içinde olacağız. Yani siz neye inanırsanız o kadar geliyor arkadaşlar. Yani bu şeyin aslında tam olarak mottosu bu. Güneş-Jüpiter kavuşumunun mottosu tam olarak bu. Yani senin kafanda, senin inancında neler varsa zaten o kadarı gerçekleşiyor. Ne kadar emek verirsen, ne kadar aklın keskin kılıcını kullanırsan, evet o kadar da kazanabiliyorsun. Bir fırsat geliyor bu konuda. Aklını kullananlar için fırsat var. Ama bir takım böyle kategori peşindeki kişiler için, yani beklentiniz buysa, çalayım, çırpayım ya da etrafınızda böyle insanlar varsa, hırsızlık yapmayı düşünen, yüzünüze gülen, arkadan konuşan gibi, bu tür insanlar için de sadece kısırlık var. Açılımın genel yorumu bu. Bir yıkım var. Evet, kuyruğu dik tutmaya çalışıyoruz ama beklentimizi ve bakış açımızı eğer iyi bir hale getirmezsek, ki beklentilerde ve durumda bu çıktı. Beklentiler görüyor musunuz? Adamın yapmaya çalıştığı şeyi. Şunu. Her şeyi toplayıp gitme peşinde. Gerçek bir hırsız bu yani. Resmen kelimenin tam anlamıyla bir hırsız. Ve şeytan çıktı. Şeytanın olayı neydi? Yanlış yere bakıyorsun, yanlış değerlendiriyorsun ya da arkadan konuşanlar var.
Bir takım bu işi engelleyen, iş, para, kariyer konusunda nasıl bir blokajınız varsa bunu engelleyen birileri var. Bir şeyler var ortada. Bu tabii ki başta kendimiz de olabiliriz. Bu belirli birisi de olabilir. Yani çok göze batan birisi de olabilir. Çok sinsi ve derinden ilerleyen birisi olduğunu düşünmüyorum. Bu kişi bellidir zaten. Aklınıza biri gelmiştir şu an bunu söylediğimde. Eğer gelmiyorsa bu kişi siz de olabilirsiniz. Baktığınız yerler yanlış olabilir. Yani eğer işinizde gücünüzde değilseniz, başka şeyler peşindeyseniz, evet bu açılımın sonucu kısırlık. Başka hiçbir şey değil. Ve fırsatları görememek, fırsatları kaçırmak. Ama çalışanlar için, çalışıp emek verenler için de aklın keskin kılıcı çıktı. Yani aslında iki taraflı bir nihai sonuç ve çok kesin bir nihai sonuç çıkmadı. Bunun sebebi de tamamen bakış açımızla ilgili olması. Ama size kesin olan şeyin ne olduğunu söyleyeyim mi? Herkes mükemmelin peşinde ve herkes aslında çok iyi şeyler umut ediyor. Yani umudunuzu ve iyi niyetinizi bozmak istemem. Ama mutlaka emek vermek, çalışmak şart. Bu umudun karşılığında güzel, naif bir takım şeyler yaşanıyorsa hayatınızda. Ama şu ikisinin dengesi, bakın tarotun en olumlusuyla en olumsuzu. Bu ikisinin arasındaki dengeyi kuramazsanız yıkım da var. En önemli şey burada denge ve en önemli şeyin akıl olduğunu düşünüyorum. Eğer bu konuda problem yaşıyorsanız, yani maddi konuda problem yaşıyorsanız mutlaka ben neye dikkat ediyorum, neye bakıyorum diye kendinize sorun. Bunu birazcık daha şöyle açabilirim. Belki çok net gelmemiş olabilir bazılarınıza. Maddi olarak zor bir durumun içindeyim ve blokajım var diye düşünüyorsanız iki tane yol var önünüzde. Yani iki tane ihtimal var daha doğrusu. Ya baktığınız nokta yanlış ya da sizin başarılı olmanızı engelleyen birileri var. Ve bu kişiler belli kişiler. Ya bu kişilerden kurtulmanız lazım ki aklın keskin kılıcı da bunun için var zaten. Bu kişileri ekarte etmeniz, yok etmeniz için var. Çünkü buna gücünüz yeter. Açılım genel olarak bunu gösteriyor. Güçsüz bir şey yok burada. Güçsüz ve tavır alamayacağınız bir durum yok. Çok fazla majör çıktı. Minörler de çıktı ama majör kartların fazlalığı bende bunu gösteriyor. Bütün bunları yapın, bu adımları atın ki bu iyi niyetiniz, güzelim mükemmel beklentileriniz boşa çıkmasın diyorum.
Herkese bolluk, bereket dolu bir 5 Mart diliyorum. Geçmiş yakınlarda da bir balık yeni ayı yaşadık biliyorsunuz. Artık bir yeni ay mı yaşadık, bir dolunay mı yaşadık bilmiyorum. Herkesin böyle bir gel gitti bir dönemiydi çok fazla. Biraz dolunay gibi de olur balık yeni ayları. Ay balıkta çok da sevilmez, çok da iyi bir enerji vermez. Dalgınlık, yorgunluk yapabilir. Bu nedenle açılımın da yine göstergesiyle birlikte attığımız adımlara çok dikkat etmemiz lazım. Kol kırınıp yen içinde kalmış olabilir. Evet, kuyruğu dik tutuyor olabiliriz ama bunu sadece dışımıza değil kendi içimizden de böyle yapalım ve mutlaka atmanız gereken adım neyse onu yapın. Biriyle konuşmanız gerekiyorsa iş yerinde gidin konuşun. Birini işten çıkarmanız gerekiyorsa işverenseniz bunu yapın. Hemen yapın işverenseniz zaten. Eğer değilse çalışma arkadaşlarınız varsa onlarla ilgili de gerekli konuşmaları yapıp gerekli tavırları mutlaka almanız gerekecek. Bunu alanlar kazanıyor. Çifter çifter kazanıyor. Almayanlar da yapmayanlar da maalesef çifter çifter kaybediyorlar. Gördüğünüz gibi yine astrolojide çok bağlantılı çıktı. Zaten tarotun bu özelliğini çok seviyorum. Umarım açıklayıcı oldu. Yorum olarak da yazabilirsiniz anlamadığınız yerler varsa. Bugün ve yarın için ve önümüzdeki 15 günlük süre için açılımımız bu şekildeydi. Çok teşekkür ediyorum izleyen herkese. Danışmanlık isteyen kişiler için DM'den bana mesaj atabilirsiniz. Web sitemi inceleyebilirsiniz. Başka türlü danışmanlıklar da veriyorum. Sadece farkındalığınızı, sadece tarot anlamında değil ama farkındalığınızı artırmak, kendinizi daha iyi tanımak ve hayatı daha anlamlı yaşamak istiyorsanız, bazı şeyleri anlamlandırmak istiyorsanız mutlaka takip edin, mutlaka inceleyin diyorum. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.